Merhaba arkadaşlar. Size çiçek tohumlarını gösteriyorum. Çeşitlerini. Yaz çiçeklerinin tohumları var. Kış çiçeklerinin tohumları var aralarında. Kokulu olan, kokusuz olan çiçekler var. Şifalı çiçekler var. Çiçek tohumundan ekmek isteyen arkadaşlar için tohumları bir saksıya 3-4 tane aralıklı olarak ekin arkadaşlar. Çok da toprak dibine ekmeyin. Hafif üstünde kalması gerekiyor, toprak üstünde. Üzerine az toprak atmanız gerekiyor ki çabuk çıksınlar, büyüsünler. Ve bunu da ilkbahar aylarında ya da Şubat, Mart aylarında ekip büyütebilirsiniz. İşte güneş görmemesi lazım fazla. Yazın ekmek isteyenler yazın da ekebilirsiniz. Mesela Mart, Nisan, Mayıs aylarında da ekilebilir. Ama erkenden ekerseniz daha çabuk çiçek açarlar. Ve çiçeklerinizi büyürken tohum toprak üzerine çıktığında, fide olduğunda güneşi fazla yakıcı güneş almaması gerekiyor. Çünkü kuruyabilir. Hafif gölgede olması lazım. Bir de suyu da çok az yani sulamak gerekiyor. Böyle bol su verirseniz de çürüyebilir. Onun için az su gerekiyor. Yeterlidir onlar için. Toprağı hafif ıslandığı zaman onlar için yeterli olacaktır arkadaşlar. Büyüdüğünde zaten mis kokularıyla, güzel renkleriyle size de böyle güzel güzel seyirlik çiçekleriniz olacak arkadaşlar. Şifalı çiçekler var aralarında dediğim gibi. Papatya, aynı sefa, işte gül hatmi, haseki küpesi var burada. Yani farklı çiçekler, bir sürü çeşitler sizin için çektim teker teker. Ben de istiyorum, aralarında alacağım var. Bu kışın ekilen kış çiçeği. Aralarında benim de istediğim, beğendiğim çiçekler var. Birkaç tanesini almak istiyorum. Çörek otu çiçeği arkadaşlar yukarıdaki. Böyle hepsi rengarenk maşallah, güzel yaratmış Rabbim hepsini ayrı güzellikte. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.